Merhaba, ben Derya Şimşek Gençer. Gökyüzünde çok güzel bir ay tutulması gerçekleşiyor. Bu ay tutulması hepimiz için parlama, dikkat çekme, ön plana anlam- çıkma anlamına gelebilir. Aynı zamanda fikirlerimizin değer görmesi, fark edilmesi, ödüllendirilmesi ya da saygı görmesi anlamına gelebilir. Ee, aynı şekilde çabalarımızın karşılığını alabileceğimiz, ee, özellikle çok uğraştığımız bazı şeyleri en sonunda başarıya ulaştırabileceğimiz anlamına gelen bu gökyüzü bizlere kendi farkımızı ortaya koyma, kendimizi gösterebilme, kendimizi ispatlama ve tamamen kendimize ait bir sonuç elde etme üzerine birçok fırsat veriyor. Bu gökyüzü hareketi eğer farklı bir e, ya da kötü bir etki taşımıyorsa kişisel haritamızda çok güzel olacak. Hepimize çok güzel gelişmeler bekliyor. Şimdi burçlara geçelim. Öncelikle Koç yükselenler. Koç yükselenler için bu ay tutulması, e, eğer hayatlarında onlar için özel birisi yoksa bir ilişkiye başlama anlamına gelebileceği gibi ilişkisi olan e, koç yükselenler için de evlilik kararı almaları anlamına gelebilir. Aynı şekilde evli olan koç yükselenler için çocuk sahibi olma e, kararını verebilirler ya da çocuklarıyla gurur duyabilecekleri güzel gelişmeler yaşayabilirler. Onun dışında hayallerini ve ideallerini gerçekleştirmeleri anlamında yine pozitif etkiler taşıyan bu ay tutulması e, görüşlerinde ve hayata bakış açılarında doğru bildiklerinde ısrar ettiklerinde e, güzel sonuçlar yakalayacaklarını, doğrularına vazgeçmemeleri gerektiğini söylüyor. Kendiniz gibi olun, doğrularınıza ve kendinize inanmaya devam edin. Boğa yükselenler için bu ay tutulması eğer çalışmıyorlarsa ev hayatlarında bazı gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Belki güzel bir ev satın alacaklar, belki taşınacaklar, belki de evlerinde tadilat yapacaklar. Her şekilde ev alanını güzelleştirecekleri, kendi huzur ve konforunu yaratmak konusunda güzel gelişmeler yaşayacakları bir dolunay. Eğer çalışıyorlarsa İş hayatlarında dikkat çekebilecekler, parlayabilecekler, fikirleriyle belki fark edilebilecekler, kendilerini gösterebilecekler ve özellikle de riske girdilerse, kendi kapasitelerini, sınırlarını zorladılarsa, onlara zor geldiği halde ön plana çıkma yönünde adımlar attılarsa, kendi farklarını, kendi duruşlarını, kendi özelliklerini gösterebilecekleri çok güzel gelişmeler yaşayacaklar. İkizler yükselenler için bu ay tutulması hayat hakkında, kendileri hakkında önemli farkındalıklar yaşamaları anlamına gelebilir. Öncelikle ilişkiler anlamında güzel gelişmeler yaşayabilirler. Belki bir aşka başlayabilirler, belki de var olan aşklarında daha ciddileşme kararı alabilirler. Aynı zamanda kendilerini göstermeleri gerektiğini, hayatı daha dolu dolu yaşamaları gerektiğini e, anlatan bu gökyüzü Gerekirse insanlarla işbirliği yapın, sorumluluk alın, onları zorlayın, kendi istekleriniz doğrultusunda bastırın ve hareketi başlatın. Önemli olan hareketin başlaması. Hareket başlayınca başarı da gelecek, farklılık da gelecek, kendinizi gösterebileceksiniz. Yönünüzü bulduğunuza eminseniz kararlı olun ve ilerleyin. Yengeç yükselenler uzun süredir iş hayatlarıyla ilgili problem yaşamaktalar. İşlerini istediği gibi ilerletmek ya da iş konusunda başarmak istedikleri şeyler için çok uğraş veriyorlar. Ve bu uğraşların en sonunda ay tutulması sayesinde karşılığını maddi ve manevi olarak alabilecekler. Yeter ki kendi istedikleri yönde ilerlemeye devam etsinler, her şeye rağmen kendileri olsunlar, kurallara karşı çıkmayı göze alsınlar ve içlerindeki cevheri ortaya çıkarmaya gönüllü olsunlar. Aslan yükselenler için bu ay tutulması hayatlarında önemli gelişmeleri tetikleyebilir. Özellikle ilişkiler ve aşk konusunda uzun süredir sıkıntılar yaşamaktaydılar. Ve bu sıkıntılar en sonunda e, bir çözüme kavuşabilir. Çok uğraştıkları bir aşkta en sonunda e, bir çözüme ulaşabilirler. Bir ilişkiyi bütün inişli çıkışlarına rağmen oturtmayı başarabilirler. Eğer oturma olmuyorsa da, sıkıntılar devam ediyorsa da belki de bitirmelerinin en iyisi, en doğrusu olduğunu anlayabilirler. Aynı zamanda evli olan e, aslan yükselenler için bu çocuklarıyla ilgili bazı durumlar yaşayabileceklerini gösteriyor olabilir. Çocuklarının da ilgili yaşadıkları sıkıntıları çözebilecekleri, onların asiliklerinden dolayı oluşan sıkıntıları noktalayabilecekleri anlamına gelebilir. Başak yükselenler için bu ay tutulması hayatlarında kontrolleri dışında bazı gelişmelerin olabileceğini gösteriyor. Özellikle bu gelişmeler parayla ilgili olabilir. Maddi ve manevi olarak ödüllendirilebilir, fark edilebilir ya da tam tersi e, ödüllendirilmediğinizi, değerinizin anlaşılmadığını fark etme riskiniz de var. Her iki durumda da fark ediliyorsanız doğru yöndesiniz, fark edilmiyorsanız karşı tarafa kendinizi anlatmanın bir yolunu bulmalısınız. Aksi halde içinizdeki isyan ve patlama büyüyor. E, kendinizle yüzleşin ve bastırdığınız bir şeyler var mı kontrol edin. Terazi yükselenler için bu ay tutulması bir hayallerinin gerçekleşmesi anlamına gelebilir. Özellikle ilişkiler anlamında olumlu gelişmeler yaşayabilecekleri bu günlerde e, bir ilişkiye başlayabilirler ya da evlilerse evliliklerindeki sorunları çözebilirler veya nihayet sorunlu bir evliliği bitirebilirler. Önemli olan doğrularından vazgeçmemeleri, doğru bildiklerinde ısrar etmeleri ve başkalarına aldırmamaları.
Akrep yükselenler için bu ay tutulması kariyer alanlarında önemli gelişmeleri tetikleyebilir. Öncelikle daha iyi bir iş bulabilirler ya da çalıştıkları yerde terfi edilebilir, takdir edilebilir, ön plana çıkabilirler. Eğer kendi işlerini yapıyorlarsa belki yine tanınma, dikkat çekme, fark edilme sağlayabilir. Aynı zamanda akrep, akrep yükselenler hayatlarında hiç olmadığı kadar maddi manevi desteklendiklerini hissedip çok şaşırabilirler. Özellikle maddi sorunlarını çözmeleri yönünde evren onlara fazlasıyla destek oluyor. Yeter ki pes etmesinler, inandıkları şeyin peşinde devam etsinler. Yay yükselenler için bu ay tutulması hayatlarıyla ilgili önemli kararlar vermelerini sağlayabilir. Özellikle hayatlarında yeni bir düzene, yeni bir e, yapılanmaya, yeni bir başlangıca hazırlanan yay yükselenler e, hayallerini gerçekleştirme yönünde kararlılıkla adım atabilirler. Zaten hayallerini gerçekleştirme yönünde harekete geçtilerse belki de sonuca ulaşabilir ve istedikleri güzel hayatı kurmaya başlayabilirler. Ama harekete geçemediyseniz de artık harekete geçin, beklemeyi bırakın, daha fazla hayatını ertelemeyin. Oğlak yükselenler için bu ay tutulması kariyer alanlarında güzel gelişmeler yaşayabilecekleri anlamına geliyor. Öncelikle fark edilecekler, takdir edilecekler, terfi edebilecekler. Önemli olan maddi manevi tüm emeklerinin karşılığını alabilme şanslarının olduğu. Ee, evren onlara çok çalışkansınız, her şeyi hak ediyorsunuz ve şimdi tam zamanı, geride kalmayın, kendinizi gösterin, gerekiyorsa fark ettirin, terfiyi de zammı da her şeyi hak ediyorsunuz. Kova yükselenler için bu ay tutulması ilişkilerinde ve ortaklıklarında önemli gelişmelere sebep olabilir. Ortak idealler doğrultusunda bir araya gelmiş bir evlilik, ortaklık ya da ilişki içerisindeyseniz en sonunda bu e, ideali gerçekleştirebileceğiniz güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Özellikle fikirleriniz değer görecek. Önemli olan e, partnerinize uyumlu hareket edin, onun görüşlerine de değer verin. Onu ne kadar dinlersiniz başarınız o kadar artabilir. Balık yükselenler uzun süredir çok çalıştıkları bir dönemden geçmekteler. Kariyer alanlarında ciddi sorumluluklar, sıkıntılar ve yoğunluk içerisindeler. Eğer bu yoğunluk kendi istedikleri doğrultudaysa, e, onlar da bu başarıyı ve çalışmayı istiyorlarsa en sonunda maddi manevi karşılığını alabilir ve çalıştıklarına değdiğini hissedebilirler. Ama eğer e, bu yoğunluk başkaları içinse, kendilerini birileri için feda ediyor ve düşünmeden hayatlarını harcıyorlarsa sağlıkları önemli bir sinyal verebilir. Onlara dinlenmenin zamanı geldi, artık mola verin ve kendinize için yaşamaya başlayın diyor olabilir.
Bu ilk video çekimimizde hatalarımız olduysa affola. Bir sonraki gökyüzü yorumlarımızda görüşmek dileğiyle.